Herkese merhaba arkadaşlar, ben Detroit Become Human ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum ve başlıyoruz bakalım. Şöyle devam ettiğim video süresine baktım. Loading vesaire diyor. BIOS. Bakıyorum tekrardan ben video süresine. Çünkü video durabiliyor bazen.
This is the top of the range household assistant.
Sınıfın en iyisi olan bir ev asistanı.
It cooks 10,000 different dishes,
Hadi Zo gidelim.
Come on, Zoe, let's go.
200 languages and dialects, and handles the kids' homework from elementary school up to university level.
Şöyle etrafa bakalım. Fareyi kullanarak etrafa bakabilirsiniz demiş. Şöyle bizim gibi bunları da satışa tutuyorlar. Bakalım kaç paralar. 1799 dolar.
Special this entire range at $7,999 with a 48 months interest-free credit.
Ucuz. Yani 2038 yılında böyle teknoloji olsa ucuz yani 2999 dolar.
And it comes with a 2-year warranty for parts and labor.
%50 indirim mi var?
Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, it switches to surveillance mode and contacts emergency so if you'll just follow me, we'll process the order.
Süper satış, sale. Android vesaire, burada reklamlar. Yani tanıtımlar.
How much is that over there? Slightly more expensive, but it has many.
Customize your Android demiş burada.
Thank you, and we're good.
Can I go pick it up?
RX 400.
Yeah, right back here.
Kutu açılışı gibi bir şey bu. Baksanıza.
There it is. It was a bit difficult getting it back and working.
Ha, biz de alacağız. Çalışır hale getirmek biraz zor oldu, tamam mı?
It was really messed up.
Berbat bir haldeydi. Ne oldu demiştiniz? Boş versene.
What'd you say happened to it again?
Biz herhalde ikinci eliz.
The car hit it.
Araba çarptı. Saçma sapan bir kaza.
Stupid accident.
Ah, I see.
Anladım.
Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory.
Yine de şu an yepyeni ama sıfırlamak zorunda kaldık. Yani hafızasını silmek durumundaydık.
I hope you don't mind.
That'll be fine.
Umarım sorun yoktur. Sorun yok.
Okay.
Pekala.
Did you give it a name?
Ona bir isim koydunuz mu?
My daughter did.
Kızım koydu.
AX400, register your name.
AX400 ismini kaydet.
Kara.
Kara. Adımız Kara.
My name is Kara.
Şöyle ben yine devam et diyorum. Quantic Dream. Şöyle görüyorsunuz gerçekten. Sanayi alanları, etraf vesaire. Görüyorsunuz yaya geçitleri vesaire ışıklı olmuş. Şehire bak be. Acaba 2038 yılında böyle olacak mıyız? Androidler görüyorsunuz çalışıyorlar. Biz de çalışacağız herhalde. Ev işçiliği vesaire.
Evet, görüyorsunuz. 16.33. Pardon, orada başka bir şey yazıyordu. Yanlış okudum. Yağmur yağıyor. Oyun başlıyor sanırım. Bunlar dinlenme alanları. Evsizler ne diyor? Androidler yüzünden işimi kaybettim. Yardım edin, öyle o tarz bir şey diyor. Yani bizi sevmiyorlar sanırım. Ve başlıyor. Hadi bakalım. 5 Kasım 2038. Şimdi yine başka bir şeye geçtik. Şöyle ben bir daha bir video sesine bakayım. Baktım, tamam. Evet. Çocuklar seviyor Androidleri. Buradan baksana da gerçek insan gibi.
Would you like to go home now?
Yes, Rose. Yes, I think that's enough for
Her tarafta bak şunlar.
Here. Let me help.
Bu Android değil. Belli zaten. Androidler bebekleri gezdiriyor, görüyorsunuz. Android koşu yaptırıyor. Her şey Android, görüyorsunuz. Bir şey çıktı. Ne bu?
Hey, water.
Ha, su veriyor.
You have run 12 miles and are 5 miles away from your
Tamam. Şöyle karşıya mı geçiyoruz? Burada da Androidler çalışıyor. Koş lan, koş lan. Kırmızı ışıkta geçiyor ya. Şöyle ne yaptık? Ha, biz siparişimi almaya şu düğünde gideceğiz. Bak ya. Ne tuhaf insan var. Ne yapıyor? Neyse biz hemen gidelim. Şöyle koşma yok mu ya? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an sanıyorum ki 530 aboneyiz. En son baktığımda 530'luk. Büyük ihtimalle değişmemiştir sanırım. Ve şurası. O yanda sinemalar vesaire. Her şey var yani. Böyle yine bir şey oldu. Dur. Tamam, geldik. Şöyle şöyle, tamam. Alışacağım. Evet, şimdi sipariş alacağız. Bağlan. Mouse yukarı kaldırıyoruz. Kimlik doğrulandı.
Identification verified.
Yani böyle oluyor. Androidler arası satış yapan da Android görüyorsunuz.
Here is your order number 847.
İşte 847 numaralı sipariş.
That will be $63.99.
64 dolar tuttu.
Please confirm payment.
Lütfen ödemeyi onaylayın. Vay, F ile. Ne güzel bir şey lan.
Payment confirmed.
Çiple.
Transaction complete.
Onaylıyoruz. Bakalım. Aldık. Gidiyoruz. Şöyle gidelim. Şimdi nereye gideceğiz? Hey, 3-5 bir şey atsana demiş birisi. Aldık. Eve giden otobüse bin. Nereye gideceğiz? Ha, gösteriyor 67 metre varmış. Keşke koşma diye bir şey olsaydı da neyse. Görüyorsunuz arkadaşlar etrafları vesaire. Böyle ses çok mu? Yanlış şeye girdik bak ya. Sesi 35, 30 yapayım. Sesimi bastırabilir çünkü. Görüyorsunuz şöyle. Şimdi böyle daha iyi. Şurası tamam. Ne oldu lan?
Where the fuck you going, Tin Can?
Nereye gidiyorsun konserve ha?
Hmm?
Ne yapıyorsun yürü.
No kidding.
Sanırım bize bir şey mi yapacak?
Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
Millet şuna bakın, o tenekelerden biri. Android. Yani lan
Look at this little motherfucker.
şu küçük şerefsize bakın, işimiz olursun ama ayağa bile kalkamıyorsun.
He steal our jobs, but he can't even stand up.
Kalk lan kalk. Hayır. Haklayın. Evet al bunu al. Yine kalk oğlum kalk ya. Lan biraz hızlı kalk. Evet evet hak ettin.
You ain't going anywhere.
Hiçbir yere gidemiyorsun.
We're gonna fuck your bitch ass up.
Yeah, waste it.
Evet harca onu.
Do it!
Yap hadi.
All right.
Polis geldi.
It's enough.
Bu kadar yeter. Bırakın onu.
Let us teach this bastard a lesson.
If you damage it, I'm gonna have to fight.
Zarar verirseniz ceza kesmek zorunda. Abi oğlum adam ne yaptı daha ne cezası keseceksin?
We can take your job next.
Sıradaki aldıkları iş seninki olacak.
And see how you like it.
Bakalım hoşuna gidecek mi?
I don't care. Let's go. Run along.
Let's go. Bak ya, bakışa bak. Nereydi lan? Alt tarafı bir otobüse bineceğiz bak, otobüste bekliyor. Bak hala androidler diyor ya. Lan gitme gitme. Otobüs gitti lan.
Ha geldi, başka geldi. Bizi bekleseydin ya oğlum, el kol işareti yapsaydın. Bin abicim. Şöyle ben bir şöyle bin abi, bin lan bin. Aynen bindi. Evet. Otobüse bindik. Android bölümü gibi çevirdim. İnsanlarla androidlerin yeri farklı. Tuhaf ayrımcılık var. Biz çok insana benziyoruz lan. Bizim şimdiki görevimiz ne olacak yoksa ha, Cyberlife. Güzel bir oyun ya. Gerçekten beğendim. Rengin tonları. Marcus otobüse bindi. Şöyle ben bir video süresine bakıyorum. Bir bölüm daha yaparız. Evet arkadaşlar, ben bir burada bölümü bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.